Ha. Usta ne olacak bu iş ya? Ee, erkek olsa istediğim kalıba sokarım ama... ...Kadın. Hayır, şey olmuyor mu? Yani biraz romantizm, biraz cinsiyet, biraz kişilik... ...Birazcık ev kadını... ...Şöyle lise ayarında bir eğitim. Biraz buz, biraz soda, kokteyl tarifi verir gibisin. <laughs> ne yapayım? Ya, ona, ha. Adam, ya, ay, i̇mdat! İmdat! Adam öldürüyorlar, hadi, hadi, yardım edin! Hadi o karıyla! Ver. Dur kardeşim, bırak yerim, sakin ol! Ulan şeytana uyduk bir kere, affet ya! Alçak herif, hayatımda ilk defa görüyorum seni! Amca ne dedik ya? Niye nihime cevap etlerini! Dur, Dur. Dur. sinirlenme! Dur canım! Bu işin de bir kolayı var. Ne bak. kolayı be? Canım, ben sana öldürme demiyorum ki. Gece yarısı öldürecek, sen yavaş yavaş, sessizce! Aa, delinin zorla bak! Bırak Dur. Ben beni! Bırak! Bırak beni! Bırak! İnsanlar çıldırtacak beni, herife bak, şeytana uymuşmuş! Hı Dur! Ya. Sakin ol, bari merdivenler kanlanmasın. Gel, Dur! Gel Dur, bak bir bıçağı buraya. bırak! Bıçağı bırak diyorum sana! Şey Yardım edin! Ustacım, sana akıl öğretmek haddimiz değil ama... ...Arkadaşım, sen de kusura bakma. Böyle sıradan ruhlarla uğraşmanı yakıştıramıyorum sana. E, burası da bozuldu, biliyorsun. Arkındayım. E, şöyle uzak doğuya, Japonya'ya falan bir uzansan. Değil mi? Belki de, ha? Ustacım... İsterseniz anlaşmayı bozabiliriz. Hayır! Bunu görüyorsun, değil mi? Görüyorum. Anlaştık mı? Ee, anlaştık da ustacığım. Madem öyle istiyorsun... ...Arkadaş daha duymamıştır. Yeni bir stüdyo kurduk. Kayıt, plak, kaset, büyük bir tesis. Biraz yerin dışında ama bizim şoför sizi bırakır. Biraderimiz bir görsün. Amerika'dan ses mühendisleri falan getirttik. Beğenirse ne isterse yerine getiririz. Hemen şimdi Şeref abiyle bir olada telefon ediyorum. Tamam mı? Tamamdır herhalde. Karanlıklar üstünüze olsun. Yürü bakalım arkadaş. Ben şoföre haber vereyim. Ha, gördün mü? Görmesine gördüm de. Ne? Yok bir bak, hemen aç. Anladın değil mi? Evet efendim. Kızım söylesene. Gözleri de net mavisi, saçları altın sarısı, sanki güne şin yarısı. Ya uzrası mı hanım? Sarışım, <laughs> Kaç gündür <sarışım>? geliyorum. <laughs> on ceylan eder benim kızım on. Gel. Ya otursana şu karıyı. Anam dur! Aa, bırak! On gündür oyalıyorsunuz beni! Yarın gel tamam mı? Yarın varın dinlemem! Fırlanta gibi sesi var benim kızımın! Anam anladık! Bakalım, Görmüyor adamın işi var! Şey Bizim işimiz yok mu? Yol paralarımızı sen mi veriyorsun? Aa, uzattın ama! Gazeteye ilan vermeseydin! Hanım, Alo! Var. Bitme, Abi merhaba ben Mesut. Bizim usta Orada gene geldi. Kafam bozuldu bizim oraya şey. gönderdi. Şimdi i̇şte bu yumurtaları bela. sahiden kırarsa Allah. diyorum. Ruha ihtiyacın var mı oğlum senin? Kırarsa kırsın, uçarsa uçsun. İnsan gene de çekiniyor ne bileyim can bu. Bir toplanıp da konuşsak diyorum. İyi. Sen bir ola ara. Tamam. Ben hemen geliyorum. Aa! Canım yarın gelin. Hep aynı laf. Hadi kızım. Gözleri de ne mavi, si. saçları altın sarısı. Burası müzik stüdyosu mu şimdi? Ha, evet, evet, burası! İçi modern olmalı! Bekliyorum efendim! Burası bir tuhaf kokuyor. Eskiden çiftlikmiş herhalde. Burası ne ya! Vahşet! Kimsiniz, ne işiniz var burada? Sen kimsin be adam? Burası neresi? Kim saldı sizi buraya? Bizi Mesut Bey gönderdi. Aa, tamam, tamam. Beş dakika önce telefon etti. İki adam gelecek. Hayvan yemlisi bunlar. Çürük yumurtaları verirsin dedi. Gelin ben. Şu anda oradalar. Şeytanın bacağını kırdık. Aa, aa, aa. Ne oldu? Bacağımı kırdılar. Aa. Kim kırdı? O oh, alçaklar. Dur bir dakika. Oh. Oh. Ay. Ay. Oh. Oh. Dur, Ay. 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 Dur kıpırdama. Ay. Otomobil gitmiş. Benimle alay ettiler. Karanlığın prensi şeytanla alay ettiler. Savaş başlıyor. Ustam, kıyma! <laughs> ne oldu? Mesut! Mesut ne oldu? Ne oldu? Su getir çabuk! Hadi! Mesut, Hadi bir bardak su. kendine gel Mesut! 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 Bunda Mesut. az bir ruh kalmış. Şu alay şey, yumurtamı kırdı. Geçmiş olsun. Gördün mü bak hepsi bu kadar. Şimdi şeytanın kulağına bir de kurşun dökelim. En başından biri... ...şu insanoğlunun... ...işine aklım ermez benim. Beşer işte. Şaşar. Tamam mı? Tamam. Şeytan kulağına kurşun. Ustam, <laughs> kulağıma kurşun döktüler. Şeytan kulağına kurşun dedikleri bu mu? Allah. Annelerimizin dediği yani. Ay, ne dedin?